Merhabalar.
Küçük kuş.
Arkadaşlar bize merhabalar.
Bunlar da kuş zaten.
Bizim de vardı öldü biliyor musun? Bizim de süslü vardı kuş.
Arkadaşlar.
Bizim kuşumuz öldü, sen biliyor musun?
Ayşe. Ayşe.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar mer
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bu internete gidecek.
Aha fıstık dedi.
O konuşuyor, cici kuş babacık aşkım
Fıstık.
Aa.
falan diyor, evet.
Ben bir öğretemedim bizimkine. Siz nasıl öğrendi bu?
Arkadaş bakın.
Annem hep yanında konuşuyor, babam da konuşuyor, öğreniyor öyle.
Fıstık dedi baksana.
Fıstık.
Bu erkek değil mi?
Arkadaş ama bunu internete
Fıstık fıstık.
Fıstık.
koyacağım bak.
Fıstık. Aa nasıl şaşırdı?
Ay bırak kendini.
Gel.
Arkadaşlar.
Boncuk.
Seveyim mi?
Sı.
Ben cin.
Isırır mı?
Arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Boncuk.
Fıstık, boncuk.
Aslında fazla ısırmıyor.
Göster bak, şuraya basınca arka,
Boncuk.
Isırmasın elini ya.
arkadan göstersen saçlarıma
Boncuk.
Isırmasın elimi. Gel sen de elini getir.
bak şuraya basınca.
Birlikte sokalım.
Boncuk.
Hadi göstersin, şuraya bak basınca arka oluyor.
Ya kalkın.
Ben de korkuyorum.
Hadi.
Nasıl yapacağız?
Bak arkadaşlar bakın.
Heh, al.
Kız erkek var.
Bakın.
Isırma.
<laughs> Şunu alayım.
Kamerayı.
Boncuk, boncuk.
Evet arkadaşlar.
Fıstık. Bak kafa çağırıyor.
Hadi fotoğraf çekelim mi?
Kapatın kapatın.
<laughs> Gel, gel babanın yanına gidelim gel.
Ya hayır.
Lütfen.
Hadi görüşürüz.
Çağıracağım.
Tamam tekrar geleceğiz.
Hadi sen git babanın yanına, ben sonra
Hadi Asya biz de birlikte.
Hadi de fotoğraf çekelim. Bak şuraya basınca.
Ben çekilmeyeceğim.
Hadi.
İstemiyorum. Tamam tamam çektin tamam.
Evet. Arkadaşlar bakın. Şurada bir yerde üçüncü dişim sallanıyor arkadaşlar. Çok sallanmıyor. Şöyle şunu koyalım mı?
Dişin mi sallanıyor senin?
Arkadaşlar.
Senin dişin sallanıyor. Aman.
Hadi şarkı söyleyelim mi?
Sen söyle.
Sıfır törene saklı durma.
Bak kuş da sende söylüyor.
Sıfır törene saklı durma.
Ben de gidiyorum bakın.
Yüreğim soldu, yapamam bir daha. Kısa kısa saç kalır bende. Acısı kalırsa sözü söyleyelim. Sıfır törene saklı durma. Yüreğim soğudu, yapamam bir daha. Kısa kısa saç kalır benliğini. Acısı kalırsa sözü söyleyelim.
<laughs> Tak.
Arkadaşlar sıfır tarafından sonra hadis, hadisiyim. Sen izliyor musun? Ben çok seviyorum.
Kahve içelim.
Hmm.
Ne oldu? Ha ne oldu? Dur dur Ayşe göstereyim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar biraz sev seviyor musunuz?
Dur dur. Nereye gitti o kuş?
Hülya'yı seviyor. Ay, ay şey, şey seviyor musunuz arkadaşlar?
Gel, hadi gel.
Ee, e, e,
Ayşe tarak bulamadım.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar şimdi senin saçını yapacağım.
e, şeydi ya.
Gel.
Ay neydi hani biz çok seviyorduk.
Şey mi bu benim bir tane?
<laughs> Hayır şarkı.
Sefam.
Hayır hani biz hep izliyoruz ya hani böyle.
Ha, izliyorum.
E, ha arkadaşlar, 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 arkadaşlar. E, Eylül'ü seviyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Eylül arkadaşlar, Eylül'ü seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar Lina'yı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum.
Onlar kim?
Arkadaşlar Prenses Elif'i seviyor musunuz? Ben çok seviyorum arkadaşlar.
Yok ıslatmayalım. Gel ben yapacağım.
Arkadaşlar size bir şarkı daha söyleyeceğim. Bana da söyle, ben de bir
Bana da söyle.
Dur dur ben seni çekeyim dur.
bileyim.
Artık hemen.
Ben de sana yalvarmıştım.
Bileyim. Sana yalvarmıştım, sana yakarmıştım.
Sana yakarmıştım. Senden başka kimsem, kimsem yok demiştim.
Senden başka kimse, kimsem yok demiştim.
Sen şimdi uzakta, hasret içindeyim.
Şimdi, şimdi uzakta hasret içindeyim. Sen yoksun yanımda, hayalindeyim.
Sen yoksun yanımda, hayalindeyim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şarkı bitti.
Ay.
Şarkı bu kadardı.
Arkadaşlar şarkı bitti.
Dur bakalım Ayşe, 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 Ayşe dur.
Alkış.
Şimdi Ayşe'ye bak. Ne yapacaksın biliyor musun? Senin saçın da kısa ya.
Arkadaşlar.
Azıcık zor olabilir.
Bak bak nasıl geliyor.
Sen şöyle saçını şöyle şurada tut Ayşe. Hilal tamam mı? Sen öyle bir tut. Dur Hilal.
Ha ben zaten ki.
Öreceğim.
Arkadaşlar şuralarda bir yerde kuş olmadı.
Ya şura şurasını da bir alayım. Dur Ayşe şimdi kafanı biraz kaldır.
Şunu göstereyim.
Dur ben orayı bir bağlayayım sen dur. Hilal bir toka ver.
Buraya bakın arkadaşlar.
Bunu mu vereyim yoksa Asya'nın bir tane tokası vardı getirmişti.
Kuşumuz burada.
Yok yok gerek yok. Ver.
Arkadaşlar bakın kuş.
Böyle saçlarını iki tane bağlayayım mı burada?
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar Ayşe'nin saçlarını yer.
Biraz şeyin galiba durdular.
Niloya gibi.
Hırı.
Tamam.
Niloya gibi olur.
Arkadaşlar Ayşe'nin balık sırtı yapılıyor.
Ölmeyeceğiz var mı? Niloya gibi olur. Ay ay şöyle Niloya benzedi.
Dur Ayşe, Ayşe kafanı kaldır.
Bana bak.
Arkadaşlar bitince ben size göstereceğim tabii. Bayağı bir uzun sürecek.
Her gün sürmeyecek bir iki üç tane değil işte.
Biraz uzun sürecek işte. O zamana kadar biz de size bir şeyler yapacağız.
Şarkı söyle.
Ne yapacağız?
Hadi geçelim.
Hayır şarkı söyle ben de seni çekeyim.
Ay şarkı dinleyelim ya.
Sen benim video mu çekiyorsun?
Niye burasını bağladın?
Video çekerken şarkı dinleyelim.
Dur orayı da öreceğim.
Ya dur yakınlaştırma.
Orası karışmasın diye bağladım. Dur kaldır kafanı.
Zaten bu çok yakın.
He.
Ama bak bu internete koyulacak.
O zaman ben kaçtım.
Ya acıyor.
Kaçma, saklanma.
Acıyor mu?
Arkadaşlar korkabilirim. Hadi benim video çeksene.
Hadi gel.
Ne söyleyeyim?
Ne söyleyeyim sence?
Bu benim. Şey söyle Merve Bella Bella.
Merve bella bella. Vallahi billahi bella. Nasıl diyor? Uzun zamandır söylemiyordum. O zaman şöyle söyleyeyim.
Merve Bella Bella.
Ay bir de vardı ya. Burası benim dünyam. Hani nasıl diyor?
<laughs> Öyle de öyle de.
Öyle. Hayır şöyleydi. Şöyleydi. Ee, e, adı neydi bu kızın ya?
Bu benim hikayem.
Hayır adı, bu kızın adı, kızın adı da neydi?
Baban telefonunu istiyor Elif Asya.
Getiremem.
Getiremez misin?
Evet.
Getir, getir.
Ya sen var ya.
Fıs,
Hadi sen babanın telefonunu getir. Gel bir tane öpeyim seni.
Hayır.
fıstık.
Hayır.
Sen beni tanımadın sanki ya. Ayşe tanıdı ama sen tanımadın. Tanıdın mı?
Hayır.
Nasıl hayır?
Tanıdım.
Kuşu mu çekiyorsun?
Evet. Arkadaşlar.
Ayşe saçların nasıl olmuş?
Oh arkadaşlar çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş.
Şu anda arkadaşlar bütün size direkt göstereceğim.
Şey Abdullah, babamın telefon şarjı nerede biliyor musun?
Hadi, hadi şuralara bakalım mı? Çok parlak anne.
Babamın.
Arkadaşlar çok parlak size bir yer göstereceğim.
Şu şey şu odada
Nerede?
Hazır mısınız?
şurada gitme.
Babamın telefonunu versene sevgili.
Şunu şu parmakta bakın.
Ayşe'nin saçları da var ya.
Arkadaşlar şunu göstereyim size.
Hadi.
Bakın ne kadar parlak.
Sen şimdi parka gidiyor musun?
Arkadaşlar bakın şuralara da bakın.
Parka gidiyor musun parka?
Nereyi çekiyorsun Asya?
Parlak oldu. Evet çok parlak ya.
Sonra balkona gel tamam mı saçların bittikten sonra? Sana bir sürprizim var.
Arkadaşlar.
Tamam. Ama bir daha gelmeyeceğimi söyledim.
Bella bella. Vallahi billahi.
Olsun sen bir daha gel bir konuşalım.
Hadi şey bir tane hani vardı ya.
Tamam.
Ay, hani burası benim değil.
Ne? Oğlum sekiz dakika video mu çektin?
Elif Asya.
Hayır.
Baban, tele baban telefonunu istiyor.
Hayır. Getirmiyorum.
Ay kız elim gözüne girdi az kalsın elim gözüne.
Hayır şu şöyle vardı da hani burası benim dünyam. Ya onun ismi hani onu söyleyelim mi?
Az kalsın elim
Hadi.
Sen söyle, ben
gözüne
Hadi gel.
söylemem.
girecek.
Hayır ya.
Ben söylemek istemiyorum.
Ama kızın adı neydi ya?
Aleyna Tilki.
Alena Til.
Bakalım ona benziyor.
Benim benim adım Elena.
Ya Asya bunu YouTube'a atacakmış ya, sen de gözüküyorsun.
Benim adım Elena.
Benim adım
Burası benim, burası sihirli bir dünya.
Eee, Aleyna Tilki.
Gezegenin adı Elena.
Şimdi bak ben Aleyna Tilki. Ben öldüm. Bana bakın ben kafamı çarptım öldüm.
Sen bakın. Göstersene yine o. Ben o zaman kendimi almıştım.
Ay özür dilerim Ayşe, özür dilerim Ayşe.
Arkadaşlar bakın. <laughs>
Ayşe senin adın ne?
yabancı biri, yabancı
Sen
Arkadaşlar.
biriyle konuşuyor mu?
hadi. Arkadaşlar bakın şimdi Asya ölecek.
Yabancı biriyle konuşuyor mu?
Allah korusun ama oyundan ölecek.
Aha.
Yok yabancı dil bilmiyor Ayşe.
Asya!
O sadece Türkçe biliyor ama eğer yabancı dil öğretirsen belki öğrenir.
Asya! Asya! Ne yaptın?
Ay Ama bu biraz ama geç.
Oo, on yedi başı. Oy çok korkutucu.
Ben bunu kendime de yapıyorum.
Arkadaşlar ben bir ayıyım.
Beni yer. Kaçtım.
Her yere alacağım.
Arkadaşlar.
Kaçarım. Kuş oldu. Kuştan bir zarar gelmez.
Hayır arkadaşlar, arkadaşlar artık bu kuşun adı ne olsun? Maviş olsun, musluk da olabilir.
Niye olmuş?
Maviş olsun. Arkadaşlar kuşun adı Maviş.
Maviş Allah. Evet, ilk başta bunun adı da Maviş'ti biliyor musunuz? Bak bak. Dur dur bak kuşu nasıl göstereceğim dur.
Ben kendime de yapıyorum ya Ayşe, biraz acıyor.
Dur ver ver ben göstereyim.
İstersen arkadaşlar görsün ama, tamam mı?
Hmm, şimdi geçecek var ya mükemmel.
Biraz yaklaştırsana.
Var ya sana da çok yakıştı ha. Biliyor musun?
Aynen.
Dur dur yer yer onu dur. Şöyle yapayım dur.
Tamam dur şimdi bakacaksın bekle.
Şöyle durayım şöyle yakınlaştırayım kendini yakın görsün.
Öyle yakınlaştırılmıyor.
Dur dur arkada.
Hayır ben biliyorum.
Arkadan. O yine de bakar.
Ha, bak işte. Arkadaşlar bunun adı Maviş. Maviş gibi maviş.
Hayır, boncuk gözlü.
Ay boncuk da olur ya.
Boncuk.
Boncuk.
Hem iki tane ismi olsun. Birisi Maviş, birisi de Boncuk Gözlü.
O yanım ne yaptı yorulmuş.
Soy ismi?
Adı, adı.
Çekinti ya.
Aa, hayır.
Çekinti.
Güzel mi? Fıstık. Fıstık olursa soy ismi de.
Fıstık, fındık.
Bu. Hayır fıstık.
Bence Ayşe'nin adı da Bakla.
Evet fındık.
Hilal'a da kadar.
Hadi arkadaşlar gösterelim.
Bitti.
Bakabilir miyim?
Arkadaşlar, arkadaşlar gösteriyoruz.
Gel, gel resmini çekeyim. Gel resmini çekeyim.
Hadi Ayşe gel arkadaşlar görsün.
Bak bak örüye bak. Örüye bak. Allah'ım örüye bak.
Ayşe arkanı dön.
Dur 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 örüyü ben çekeyim dur.
Ya ben çekeceğim. Arkadaşlar.
Arkadan çek dur.
Bak. Ayşe bak birisi böyle, birisi de
Arkadaşlar bakın. Ayşe arkadaşlar
Wow.
böyle.
göstersene.
Aa,
Arkadaşlar bakın.
Güzel mi?
wow.
Ayşe'nin
Hadi
Wow, gel bir de
örükleri.
git de göster
yüzünü çekeyim.
Dur gösteriyorum.
babana.
Dur göstereyim
Dur dur.
Baba!
arkadaşlara.
Gözlerini kapat.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gördüğünüz gibi de.
Kapat.
Arkadaşlar arkadaşlar. Hadi bak kendimiz bir şarkı çekelim mi? Ünlü olalım.
Sen şarkı çak. Ben de klibini yapayım.
Hayır, hayır, hayır çok, hayır çok şarkı buldum. Ay, ay. Arkadaşlar videoda